Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Alkoca, Beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'dan hani sadece YouTube videosu izleyerek para kazanma yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Nasıl izleyip de para kazanabilirsiniz? Para hangi hesabınıza gelebilir? Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen son çektiğim videolardan birkaçından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gizli numaraların kime ait olduğunu bulma, PUBG Mobile 10 yıllık ban kaldırma, kaybolan veya çalınan telefonunuzun yerini bulma, Türkçe şifresiz Instagram takipçi hilesi. Bunlar belki işinize yaramayabilir ama PUBG Mobile UC alma videolarım var arkadaşlar. Bedava hani bu şekilde para kazanma videoları olarak çok iyi videolarım var. Bunları da izleyebilirsiniz. Yani PUBG Mobile'den hesap yapıp yapıp bol UC'li satabilirsiniz. Hemen ben videoma geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve eğer işinize yarayan videolarım olursa onları izlemeyi unutmayın. Programımızın ismi arkadaşlar VideoX. Yani sitemizin ismi VideoX. Sitenin mantığından falan bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela şuradaki 6 dakikada pratik elbise diyor. İzleyeceğiz. Biz bunu izleyeceğiz arkadaşlar. O şekilde bize para gelecek. Hemen şuradan kalemin yerini bulmaya çalışıyorum. Kalemi açarak daha rahat bir şekilde anlatım yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle açayım. Şunu kapatalım. Tamam. Şimdi 6 dakikada pratik elbise. Şu an ses kısık olsun. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki 6'da 76 hani. Şu 76'nın dolması, dolduktan sonra videoyu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani sonuna kadar videoyu izlemenize gerek yok. Bakalım video kaç saniye? 6 dakika 39 saniye. Sonuna kadar izlemenize gerek yok. Ve her 15 saniyede bir bu size coin olarak gelecek arkadaşlar. Yani her videodan çıktığınızda her 15 saniyede bir size gelecek, göstereceğim. 30 saniye birazcık da artsın arkadaşlar. Yani tam 15 katlarında durmaya çalışın. Yani videoyu izlediniz, hemen çıkmanız gerekiyor. 15'in katları 30, 45. Şöyle sanki matematik dersi anlatıyormuş gibi oldum ama 75. Şöyle gösterelim. 15, 30, 45, 60, 75. Bu videonun uzunluğuna bağlı olarak değişiyor. Yani en fazla 180'e kadar çıktığını da gördüm ben arkadaşlar. Yani 180 kaç dakika ediyor? 3 dakika boyunca izliyorsunuz arkadaşlar. 180 coin kazanıyorsunuz. Evet, 60 saniye oldu. Bir dakika. Geçelim biz, geri çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1015 diye otomatikmen geldi. 955'li 1015 olarak oldu arkadaşlar. Önemli olan şuradaki coin'imizin arkadaşlar fullenmesi. Yani fullenmesi dediğim, coin'imiz 10.000 lira olduğunda arkadaşlar biz 1 TL kazanıyoruz. Yani az önce gördüğünüz gibi Ortalama kaç saniyede? 60 saniyede falan 60 coin. O da hani çok düşük bir miktar arkadaşlar. Ama biliyorsunuz damlaya damlaya göl olur. 20 TL parayı çekebiliyorsunuz ve Papara hesabınıza çekebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim hemen arkadaşlar. Mesela bu videoyu izledik arkadaşlar. Şu videonun şöyle göstereyim. 1.01 saniye diyor. Yani bize 61 puan verir bu. Bu video 61 puan verir. Bu videoda 61 puan verir. Bu video kaç puan verir? 61 değil. Şöyle şurayı silelim. Kaç eder? 131, 60, 31 saniye. Dur hemen hesaplıyorum, pardon. 2 dakika 11 saniye. Aynen 120, 11 daha aynen. 100 yani kaç puan kazanırız arkadaşlar? Dur pardon, benim matematik gitti. Pardon, pardon, pardon. Çok özür diliyorum. Hemen hesabını yapacağım. 60 artı 31. Evet, 91 saniye. Tamam, 91 saniye. Ben 2 dakikaya falan gittim. 120 saniye falan. Hiç oralara girmeyin arkadaşlar. <laughs> Hatta oraları es geçin. 91 puan kazanabilirsiniz. Yani sadece bu videoyu izleyerek. Bu videoda da 91 puan. Bu videoda da mesela artıyor arkadaşlar bu videolar. Daha fazla video yükle, daha fazla video yükleyerek, hani daha fazla video izleyerek şey yapabilirsiniz. Hemen 4 dakika 16 saniye. Yani bu size arkadaşlar ortalama hemen hesaplıyorum. 160, ay pardon, 240, 256 puan. Değil mi? 4 dakika 240, evet 256. Eğer yanlışım varsa siz düzeltin arkadaşlar. 256 puana denk gelir bu video. Yani size buraya 256 puanı 4 dakikada kazanabileceksiniz. Şöyle ses geliyordur inşallah, umarım tam ses net olarak geliyordur. Biz şuradan arkadaşlar 3 noktaya tıkladıktan sonra hemen ben referanslardan da bahsettikten sonra arkadaşlar diğer işlemleri göstereceğim. Şuradan arkadaşlar referanslarım kısmından, yani her referans davet ettiğinizde arkadaşlar daha fazla kazanıyorsunuz ve referanstan girdiğinizde de daha fazla kazanıyorsunuz. Bu sizin için çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Bu yüzden benim referansımı kullanmayı unutmayın. Ben aşağıya açıklama kısmına kendi referans linkimi bırakacağım. Benim linkimden geldiğiniz arkadaşlar hem siz de kazanacaksınız hem ben de kazanacağım. Bu yüzden benim hani referansımdan gelmek çizemedim. Önemli arkadaşlar. Şöyle silelim şu tarafı. Benim referansımdan gelmek önemli, o yüzden arkadaşlar referansımdan gelin. Ondan sonra arkadaşlar şu şeyden bahsedecektim ben size.
Yani her referans başına bir kuruştan da az kazanıyorsunuz. Yani referans sistem dediğim gibi arkadaşlar çok az az kazandırıyor. Ama az az kazandırması fazla bir sorun değil çünkü gerçekten ödemek kanıtlı, hani ödemesini ben aldığım için arkadaşlar. O yüzden çoğu vermeyen sitelerden daha iyi. O yüzden hani daha mantıklı bir şey. Yani yavaş yavaş vermesi adamların hem kendi ihtiyaçları var hem siz kendiniz ona göre ihtiyaç yapıyorsunuz. Yani orası şey arası, sizinle adam arası bir şey. Ama bu şekilde yapabilirsiniz. Kredi işlemleri kısmına geliyorum arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Tekrardan silgi elimizde silelim şöyle şurayı. Evet, kredi satın al. Krediyi TL'ye çevir. Kredi pazarı, kredi sat. Biz buradan arkadaşlar krediyi TL'ye çevireceğiz. Eğer kendi YouTube kanalınız varsa arkadaşlar kendinize şey yapabilirsiniz. Ne yaptım ben? Fazla ileri aldım. Şurayı tamamen sileyim. Tamam. Krediyi TL çevir bizim için şu an hani para kazanmak için önemli olan yer. Krediyi TL çevirme. Hemen onun üstüne tıklıyorum. Şöyle çevirmeden arkadaşlar şöyle silelim. 10.000 tane de yani 1, 3, 5. Yani 10.000 tane de arkadaşlar 1 TL paranız oluyor. Yani 200.000 de arkadaşlar şöyle başındaki şeyi sildikten sonra 2 yaparsak 200.000'de 20 TL paranızı alıp şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çekebiliyorsunuz. Krediyi TL'ye çevirebiliyorsunuz. Bunu da bir gün içerisinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani sürekli uğraşarak, telefon başında durarak yapabilirsiniz. Eğer bilgisayar üzerinden aynı anda birkaç tane video izleyebiliyorsunuz. Eğer bilgisayarınız varsa bu daha büyük bir avantaj. Ondan sonra arkadaşlar şöyle şurayı gösterecektim ben bir de. Kredi işlemlerim, finans işlemlerim, evet. Ödeme al. Hesap ayarları yapılmamış. Şöyle gösteriyorum. Şunu silelim bir. 20 TL miktarı var arkadaşlar. Yani 20 TL dediğim gibi çekebiliyorsunuz. Buraya Papara numaranızı yazabiliyorsunuz. Hani Papara numaranızı yazmanız gerekiyor. Ödemenizi Paparayla yapabiliyorsunuz. Bir de başka bir şey var mı? Yok. Sadece Paparayla yapabiliyorsunuz. Bu yüzden zaten Papara'da biliyorsunuz hemen açılan bir platform. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. İnşallah önemli olan her yeri anlatmaya çalıştım. Yine aklınıza kalan soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Dediğim gibi referanstan gelirseniz sizin için daha büyük avantaj olur. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.